Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video gelecekti ama maalesef ki gelemiyor. Çünkü ben bu videoyu yaptım, editleyemedim ama arkadaşlar. Editlemek bunu çok uzun sürüyor. Orada bir uyarı, bir ton uyarı yaptığım için çok uzun sürmüş. Ben de bu kısa uyarı için size söylemek istedim. Bu arada benim TikTok hesabım yok. TikTok hesabım e, askıya alındı arkadaşlar. O yüzden TikTok hesabımı yeni açıp açsam da e, TikTok uyarı veriyor nedense. Onu hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, bugün bir video paylaşacaktım dediğim gibi ama artık paylaşamıyorum. Artık yarın arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada ben size bunları tanıtayım. Çünkü bazıları soracak bunun adı ne, bunun adı ne, bunun adı ne diye arkadaşlar soracak. O yüzden ben hemen tanıtayım. Arkadaşlar bunun adı Arkadaşlar bunun adı Ecem. Bunun adı Mi, <laughs> şey adını unuttum neydi? Ha, İrem. Benim adım e, Yaren. Bunun adı Eda. Bunun adı Asya arkadaşlar. Ailemiz böyle bu kadar. Bir de oyunda bir tane Berk var ama onu daha yapmadık. Arkadaşlar yani yapacağım bir kısa sürede. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bay bay.